Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Talking Tom Friends'teki tavşan ile WhatsApp'tan konuşacağız. Bakalım videoda başımıza bir şey gelecek mi yoksa gelmeyecek mi, çok merak ediyorum. İnşallah tavşan bize kötü şeyler yazmaz. Biliyorsunuz ki tavşanla uzun süredir konuşuyoruz. Onu aradım, oyununu oynadım, evime geldi. Onunla halay çektik. Onunla çok güzel vakitler geçirdik arkadaşlar. Bakalım bugün nasıl bir video olacak, çok merak ediyorum. Bu arada bu videoyu sizlerden tamı tamına beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Herkes şu like tuşuna bir bassın ya. Eğer bu videoyu tam ekranda izliyorsanız hemen tam ekrandan çıkın, like tuşuna basın, sonra yeniden tam ekran yapın. Veya tam ekrandan izlemiyorsanız direkt like atın abi ya. Hatta güzel yorumlar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel yorumlarınız her zaman beni çok mutlu ediyor. Tüm yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Bakın ne yazarsanız yazın, ben o yorumu okurum. Eğer yorum hoşuma gitmezse beğenmem. Hatta bazen beğeniyorum lan, küfür ediyorlar bana, yine beğeniyorum. Neyse arkadaşlar, bana güzel yorumlar yapın, ben de mutlu olayım ya. O zaman sözü beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda videomuza başladık ve hemen merhaba diyerek başlıyoruz. Merhaba dedim ve merhabamızı uzattım arkadaşlar. Bakalım ne yazacak, çok merak ediyorum. Siz de bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tavşanın bana attığı tüm mesajları görün. Hep birlikte görelim değil mi? Yani videoyu eğer ilerletirseniz, sürekli böyle on saniye on saniye geçerseniz arkadaşlar ne olur? Bazı mesajları göremezsiniz. O yüzden izleyin. Sonuna kadar izleyin. Evet, merhaba dedi. Nasılsın tavşan? Tavşan nasılmış arkadaşlar? Bir halini hatırını soralım değil mi? Evet, şu anda tavşanı bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Her zamanki gibi bekliyoruz arkadaşlar. Biz niye hep bekliyoruz ya? Neyse, hadi bakalım. Evet, şu anda mesajımızı gördü ve yazıyordu. Yaz bakalım, yaz, yaz, yaz. Yaz, yaz, yaz. Evet. Tavşan küstü bütün dağlara. Aa, arkadaşlar tavşan bana küsmüş. Herkese küsmüş. Arkadaşlarına, yakın çevresine, dağlara. Kim üzdü lan bu tavşanı? Neden küstün? E, neden küstün? E, o şarkının şarkı tam olarak nasıldı ya? Tavşan küsmüş dağlara, dağlar ardında. Yok, öyle bir şey değil ya. Ama biliyorum bu tavşan küsmüş dağlara muhabbetini. Öyle bir şarkı vardı. Şimdi aklıma gelmedi ya. Arkadaşlar izninizle su içebilir miyim? İçiyorum bak. Kızmayın sakın, tamam mı? Kafama dikeceğim çünkü. üç, iki, bir, içiyorum. Kızmadınız değil mi? Çünkü izin aldım önce. Eğer kızsaydınız üzülürdüm ya. Kızmayın ha. Bu arada benim şişem var arkadaşlar. Ben sürekli bu şişeden içiyorum. Yani siz siz olun arkadaşlar, evinizde hani dolapta bir şişe varsa onu kafanıza dikmeyin. Eğer tüm aileniz o şişeden yararlanıyorsa. Ben ayrı şişemi kullanıyorum. Çünkü korona var, korona. Evet. Beni neden çağırıp boş boş şeyler dedin, küstüm sana. Hayır. Şakasınaydı. E, şakasınaydı her şey. Arkadaşlar hani ben bunu çağırmıştım. E, bununla e, biz e, halay çekmiştik ya arkadaşlar. Halay çektiğimizde ben buna boş boş şeyler mi dedim? Demedim ya. <laughs> Şey ya, bu şey diyor herhalde. Hani bu benim evime gelmiş ya arkadaşlar, kötü kötü şeyler demiştim. Ben o zamanlar bunu çok kötü sanıyordum. Ama bakalım ya ne olacak acaba? İnşallah bizi çok da yanlış anlamaz ya.
Ama ben seni e, çok seviyorum. E, söylediklerim e, şakaydı. E, beni yanlış anlama. Beni yanlış anlama. Anlamaz onlar. Hah öyledir diyor. Evet. Evine çağırıp neler dedin, beni üzdün ya. Aslında bana üzdün ya demiş ya. Ben onu e, doğrusunu okudum arkadaşlar. Hah öyledir demiş. Boş yapmayacaksın. Ama bak tavşan, ben seni çok seviyorum. O söylediklerim şakaydı. Beni yanlış anlama. Yoksa ben seni de seviyorum.
Ama bak tavşan, ben seni çok seviyorum. O söylediklerim şakaydı. Beni yanlış anlama.
Anlama.
Yoksa ben seni de seviyorum.
Seni de seviyorum. Seni sevmez miyim? Evet şu anda bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Hep bekliyoruz lan biz. Bizi niye bekletiyorsunuz? Bir daha yapma öyle şakalar. Bir daha yapma öyle şakalar dedi. Arkadaşlar bu arada videomuzun asıl amacı ne biliyor musunuz? Ya bu tavşan bana kötü davranıyor. Bakın arkadaşlar, bana yapma öyle şakalar, icraat sıfır falan diyor. Ben e, onu öldürmek için bir silah aldım. Videoda bunu göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü video sarı dolar yiyebilir, hatta yayından kaldırılabilir. O yüzden o yüzden silah aldığımı söyleyeceğim. Zaten siz kapak resminde görmüşsünüzdür silahı arkadaşlar. Ve bu silahla onu öldüreceğimi söyleyeceğim. Bakalım cevabı ne olacak, merak ediyoruz. İcat sıfır. Sen benim yaptığım icatları görmemişsin ha. İstersen senin üzerinde bir tanesini deneyelim. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl böyle atarlı giderle konuştum. İyi miydim? Doğru söyleyin, iyi miydim? Ben kendi internetimi açıyorum. Çünkü evin interneti niye böyle oluyor? Mesajlar tak diye gitmiyor böyle tak. Bak bak böyle tekrar gönder diyoruz. Bam. Git hadi. Ha gitti. Evet şimdi dinleyelim ses kaydımızı.
Sen benim yaptığım icatları görmemişsin ha.
Benim yaptığım icatları görmemişsin ha. İstersen senin üzerinde bir tane deneyelim.
İstersen senin üzerinde bir tanesini deneyelim.
Hadi bakayım. Kim kime dumduma? Tavşan kardeş. Evet arkadaşlar şu anda bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Biz her zaman bekliyoruz moruk. Vallahi bekliyoruz ya. Hayatımız beklemekle geçti ulan. Denesene lan hadi kaç ver. Bak gerçekten çok oluyorsun. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun. Bunca zaman sana iyi davrandım. Bunu sen de biliyorsun. Fakat kötü yüzümü görme. Bak kötü yüzümü asla görme. Çünkü hiç istemezsin. Bak bu şirin yüzümün altında ne kötülükler var. Evet arkadaşlar bakın çok güzel bir ses kaydı attık.
Bak gerçekten çok oluyorsun. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun. Bunca zaman sana iyi davrandım. Bunu...
Evet arkadaşlar şu an yeniden karşınızdayım. Kamera ka- kendi kendine kapanmış arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve tekrardan kamera kaydını falan başlattım. Bu arada video kaydı kapandığını bilmiyordum. Geç fark ettim. Bakın ondan önce bir konuşmalar yapmıştık. Denesene lan hadi Kajmer. Daha sonra bir ses kaydı attım onu arkadaşlar, hemen dinleyelim.
Bak gerçekten çok oluyorsun. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun. Bunca zaman sana iyi davrandım. Bunu sen de biliyorsun. Fakat kötü yüzümü görme. Bak kötü yüzümü asla görme. Çünkü hiç istemezsin. Bak bu şirin yüzümün altında ne kötülükler var.
Lütfen göstersene dedi. Ben de tamam ulan sen kaşındın, bunları bana demeyecektin dedim arkadaşlar. Ya lütfen bana bir şey yapma, çok korkuyorum diyor. Bakın arkadaşlar korkuyormuş. Ya korkarsın böyle. Arkadaşlar bakın bizden korkuyormuş. Ya korkarsın böyle dedim. Lütfen bana bir şey yapma, çok korkuyorum dedi. Ulan tabii korkacaksın lan benden. Ah. Evet şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Evet bakalım ne yazacak. Ulan hala niye yazmıyor bu ya arkadaşlar? Sen bizi niye bekletiyorsun? Neyse bekliyoruz, bekliyoruz. Aa yazıyor. Gülücük at. Aa random falan attı arkadaşlar. Güldü. Bu niye güldü acaba anlamadım. Peki dedi. Niye böyle bir şey dedi acaba bu ya? Neyse. Demek ki şaka yapmış arkadaşlar. Aslında benden çok korkmuyormuş. O zaman ben artık gerçek yüzümü gösteriyorum bunu arkadaşlar. Bak tavşan kardeş, bunca zaman sana iyi davrandım. Bunları çok iyi biliyorsun değil mi? Neyse uzun lafın kısası. Ben sana çok sinirliyim şu an. Ve seni öldürmek için bir silah aldım. Seni en yakın zamanda öldüreceğim. Seni vuracağım ulan. Bak var ya bana bunları demeyecektin. Seni vuracağım oğlum. Evet arkadaşlar izninizle ses kaydını açıyorum. Hep birlikte yeniden bir dinleyelim değil mi? Çünkü ben her zaman birine ses kaydı attıktan sonra o ses kaydını direkt dinlerim. Bilmiyorum, benim böyle bir özelliğim var. Siz de öyle yapıyorsunuz mu ya? Acaba sadece ben mi böyle yapıyorum? Bakın dinleyelim.
Bak tavşan kardeş, bunca zaman sana iyi davrandım. Bunları çok iyi biliyorsun değil mi? Neyse uzun lafın kısası. Ben sana çok sinirliyim şu an. Ve seni öldürmek için bir silah aldım. Seni en yakın zamanda öldüreceğim. Seni vuracağım ulan. Bak var ya bana bunları demeyecektin. Seni vuracağım oğlum.
Seni vuracağım oğlum. Senin hiçbir şeyden haberin yok. Evet şu anda bekliyoruz, bekliyoruz. Bakalım ne yazacak tavşan. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi Mokali. Somali, Mokali. <laughs> Evet şu anda bekliyoruz. Gördü mesajımızı. Hadi bakayım. Mesajı gördü. Hadi bakayım ulan. Ya vurma beni lütfen. Sen çok kaşındın. Seni vuracağım. Sen kimsin lan velet diyor. Lan ne veleti lan? Benim ne veletliğimi gördün? Bir de silah almış, oyuncak mı diyor. Oğlum tavşan sen kimsin lan? Sen görürsün bak, bana velet de demeyecektin. Seni öldürmek için silah aldım. O silahla kafana böyle bam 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 diye vuracağım. Evet arkadaşlar ona kendi videomu attım bakın.
Oğlum tavşan sen kimsin lan? Sen görürsün bak bana velet de demeyecektin. Seni öldürmek için silah aldım. O silahla kafana böyle bam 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 diye vuracağım.
Bam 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 diye vuracağım. Evet silahla kafasına vuracağım arkadaşlar. Hadi bakalım şu anda tavşan yazıyor ve biz ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Evet şu anda yazıyor. Hadi yaz artık ya. Bak çok geç yazıyorsun. Ben böyle geç yazanları hiç sevmiyorum. Seni zaten sevmiyorum ben. Ama geç yazanları hiç sevmiyorum böyle. Hiç hiç. Evet ben silaha ihtiyaç duymam yine öldürürüm diyor. Ben duyarım. Ben ihtiyaç duyarım.
Hem de çok güzel duyarım. <laughs> Çok güzel duyarım. Lan yazamadım lan oğlum, yürü ben gasp etmedim. Evet. Şu anda arkadaşlar çok güzel bir kapak yaptık ona, değil mi? <laughs> Ben ihtiyaç duyarım hem de çok güzel duyarım dedim. Böyle çok güzel ya, böyle bayağı güzel ya. Ben böyle bayağı bayağı güzel. Bu arada buraya kadar izleyenler yorumlara tavşan kötüsün yazsın bak. Yorumlara herkes tavşan kötüsün yazsın. Bakalım kimler videoyu sonuna kadar izlemiş. Çok merak ettim. Lütfen yorumlara tavşan kötüsün yazın. Ben de size kalp atacağım. Hadi bakayım, acaba buraya kadar kimler izledi lan? Hmm, bir düşüneyim bir düşüneyim. Kimse izlememiştir bence ya. İzlemişler midir lan acaba? Neyse bakalım, göreceğiz artık yorumlarda. Görürüz bakalım kim kimi alıyor. O silahı tutarken elin titrer. Elin elin. Oha. Arkadaşlar ne diyor o? O silahı tutarken elin titrer. Elin elin diyor. Oğlum ben tutarım silahı. Sen bekle. Neyse. Şimdilik bay bay. En yakın zamanda ee, bir dakika yazamadım. En yakın zamanda öleceksin. Evet bakalım, en yakın zamanda öleceksin dedim arkadaşlar. Onu biraz korkutalım değil mi? Korksun lan benden. Hadi bakayım. Yol al. Bay bay, yüz seksen sekizi aramayı unutma, hazır olsunlar. yüz seksen sekiz ne alaka? yüz seksen sekizde bir şey mi var ya? Neyse aman hadi kapatıyorum artık. Bunu en yakın zamanda öldüreceğim arkadaşlar. Bu video beş bin like gelsin. Anında öldüreceğiz onu. Ha, şu an bir şey yazıyor. Hadi bakalım son kez bunu da yazsın ve kapatayım kaydı. Evet hadi bakalım, ne yazıyorsan yaz artık ya. Sana güzel bir mezar ayarlasınlar. Aa, yüz seksen sekiz alo mezar attı galiba. Neyse. Kim kime kim kime hazırlıyor? Ee, bir dakika yazamadım. Kim kime hazırlıyor? Göreceğiz ufaklık. Ve kapatıyorum arkadaşlar kaydı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsanız bu video sizlerden tam tamına beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse beni dünyanın en mutlu insanı yapmış olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş kalın ve bay bay. Bu arada arkadaşlar şuradaki videoları izlemeyi unutmayın ha. Hadi bakalım onları bir izleyin. İstediğinize tıklayın. Bir en son yüklemem, diğer önceki videolarım, bir de kardeşimin videosu arkadaşlar. Mutlaka bu videolardan birini izleyin. Kendinize bakın. Burak Memiş kalın ve bay bay.